Kripto Krallığı kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Binance Coin'i inceleyeceğiz. BNB'yi inceleyeceğiz. Son durum nedir? Artar mı? Azalır mı? Ne olur gibi sorularınızın cevabını bu videoda bulabileceksiniz arkadaşlar. Aynı zamanda Binance Coin'in ileriye yönelik hedeflerine de değineceğiz ve değerlenmesini sağlayacak olaylara birlikte bakacağız arkadaşlar. O yüzden eğer ki elinizde BNB tutuyorsanız bu videoyu tamamen izlemenizi öneririm diyerekten hemen videoya başlamak istiyorum arkadaşlar. Yani Binance Coin arkadaşlar çok güzel bir şekilde artışına devam ediyor aslında. Şurada bir bayrak açmıştı. Şu bayrağın hedefini vermiş mi? Hemen bakmak istiyorum. Şuradaki bayrağın hedefini birlikte bir bakalım. Ben BNB'yi ne zamandır incelemiyorum biliyorum arkadaşlar. Ama ben bunun videosunu yaklaşık olarak 220 dolarlardayken yaptım ve onun da linkini sağ üst köşeye koyacağım arkadaşlar. Yani hedeflerim kaç dolarmış oradan izleyebilirsiniz. Bakıldığı zaman arkadaşlar 609 dolarmış ve bunu da zaten aşmış. Sonrasında da formasyon hedefini tamamladıktan sonra şu an için düzeltmeye gittiğini söyleyebiliriz. Yani buna kesinlikle düşüş senaryosu diyemeyiz. Buna düzeltme diyebiliriz arkadaşlar. Yani çok güzel bir şekilde artışına devam etti. Yani biz bunu düzeltme olarak kabul edebiliriz. Yani şu aralıkta yeniden bir konsolidasyon evresine girebilir. Yani burada bir yatay bant içerisinde gidip gelebilir. Bu konsolidasyon evresinde biz yeniden çok pardon. Biz yeniden şöyle bir bayrak falan çizebiliriz. Ben bunun detaylarını zaten yine paylaşırım arkadaşlar. Yani şu an için ama şöyle söyleyebilirim. Desteğinde duruyor. Yani 545 dolar seviyeleri bunun desteği olarak gözükmekte. 545 seviyelerinin altına atmadığı sürece ve kapatma yapmadığı sürece ben bir sorun görmüyorum şu an BNB için. Hatta şu anda yükseliş tavrında olduğunu düşünüyorum. Hala güzel bir şekilde yükselişine devam edeceğini düşünüyorum. Ve arkadaşlar BNB'nin şöyle bir özelliği var. Onu söylemek istiyorum. BNB arkadaşlar bakın. Daha önceki all time high'ında yani tüm zamanların en yükseğini yaptığı dönemlerde yaklaşık olarak 3 defa 90 seviyesinin üstüne çıktı. Yani bu seviyeleri 3 defa denedi ve all time high'ını tamamladı. Böylece 95 seviyelerinden falan red yedi. Ondan sonra düzeltmeye girdi. Peki şu an baktığımız zaman RSI değerine, yani RSI değerine baktığımız zaman 86 seviyelerine kadar çıkmış ve şu anda da 81 seviyelerinde seyretmekte. Yani şunu söyleyebilirim arkadaşlar. Şu an için ben bir sorun görmüyorum dediğim gibi. BNB için şu an için bir sorun görmüyorum ama yani şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Yani bu BNB 95'leri hiç denemedi daha. Yani bu hata yaptığında da büyük ihtimalle bence oradan bir düzeltme gelecektir. Büyük düzeltmeyi oradan göreceğiz diye düşünüyorum ben. Yani bu coin 3 defa 95 üzerine çıkmıştı daha öncesinde. Bu defa hala 90 üzerine bile atmadı. 90'dan öncesinde bir düzeltmeye girdi. Bunu kesinlikle düzeltme sayabiliriz dediğim gibi. Peki yani 95 üzerine, RSI 95 üzerine çıktığında fiyat nereye gelebilir? Asıl soru o yani. Hedefleri neresi olabilir derseniz de ben arkadaşlar yani 740 dolar seviyelerinin çok önemli bir alan olduğunu görmekteyim. Yani burada Fibonacci 1618'e denk geldiğini görmekteyiz. Ve de arkadaşlar şöyle şunu unutmayın. Piyasaya ters gitmeyi unutmayın. Yani bakın BNB burada 350 dolardayken 340 330 dolarlardayken herkes şey diyordu. BNB 500 dolar olacak. BNB oradan düzeltmeye girdi arkadaşlar. Yani şimdi herkesin aklındaki sayı ne? 1000 dolar. Herkes diyor ki BNB 1000 dolar olacak, 1000 dolar olacak. Bence arkadaşlar yani 1000 dolar olmadan oradan balinalar fiyatı baskılayacak. Order book'lara baktığımız zaman, yani emir defterlerine baktığımız zaman arkadaşlar şunu görmekteyiz. 1000 dolarlara acayip şekilde şimdiden emirler atılmış. Yani şimdiden fiyat bu seviyelerdeyken 1000 dolarlara emir atılmış. Yani siz düşünün, 700 dolarlara geldiğimiz zaman 1000 dolarlarda yani bakın 4990 tane BNB satılmaya çalışıyor. Daha da fazlalaşacaktır o satım yeri. Yani ben şunu söylemek istiyorum. 1000 doların ben 1000 dolara gelmeden önce düzeltme yaşayacağını düşünüyorum BNB için. Çünkü arkadaşlar yani bu piyasa insanlara ters gitmeyi seviyor. 350'deyken herkes diyordu ki 500 gelecek. Oradan sonra 350'den biz 178-180'lere kadar geriledik. Burada da ben 1000 dolar seviyelerine gelmeden önce BNB'de sağlam bir düzeltme bekliyorum. Zaten RSI'lar büyük ihtimalle 700 seviyelerine çıktığı zaman gevşeme yapacaktır ve ben dediğim gibi şu an için şu an için bile gördüğünüz yapıda BNB için 1000 dolarlarda deli gibi emirler var. Siz bunun fiyatının 750-700 seviyesine geldiğini düşünün. Yani buradaki emir sayısı çok daha fazla olacaktır arkadaşlar. Çünkü herkes tam sayılara, insan psikolojisi tam sayılara odaklanmış bir şekilde gidiyor ve tam 1000 dolara emiri atıyorlar ve bence balinalar 1000 dolardan önce bu fiyatı baskılayacaklar diye düşünüyorum ben. Tamamen benim görüşüm tabii ki 1000 doların da üstüne çıkabilir ama ben kendi deneyimlerimden yola çıkarak bunu söylemek istiyorum. Peki ilk hedef olarak ben şey diyorum, yani 740 dolar seviyesi gerçekten çok güzel bir satım yeri olabileceğini düşünüyorum arkadaşlar. Yani bana kalmış tabii ki, siz farklı düşünüyorsanız 1500-2000 dolar seviyesini düşünüyorsanız satabilirsiniz. Ama mesela şuralardan alınmışsa bence artık yavaş yavaş da kar realize edilmeli. Yani açgözlülüğe gerek yok. Çünkü buralardan toplamışsınız zaten, artık biraz parça parça kademeli kademeli elimizden çıkarmamız gerektiğini düşünüyorum ben. Ve ben de öyle yapıyorum yani kademeli kademeli satış yapıyorum. Her zaman için aldığım fiyatı da kademeli kademeli alıyorum. Satarken de kademeli kademeli kar almayı biliyorum. Kar almazsanız arkadaşlar bu piyasa elinizdeki önce karı alır, sonra da ana paranızı yer. Bunu unutmayın. Söylemek istediğim şu an için benim hedefim 740 dolar seviyeleri gözükmekte. 545 desteği çok önemli. 545 desteğini kaybettiğimiz zaman 480 dolarlara kadar ben gevşeme bekliyorum açıkçası. Ve benim ikinci emrim de burada bulunmakta. Eğer ki düşerse BNB eklemeyi düşünüyorum. Piyasa sallanırsa BNB de bu ikinci desteğine kadar yani 480 dolarlara kadar gevşeyecektir. Ve ben buralarda emirim bulunmakta. Ne diyorduk? Her zaman için en kötü ihtimali düşünmemiz lazım ve ben bunun için de bu noktalara emir attım. Bu noktalarda emirim bulunmakta yani bunu böylece ifade edebilirim sizlere. Peki siz çok daha ileriye yönelik tutmayı düşünüyorsunuzdur. Hemen onun hedeflerine bakalım. Yani ileriye yönelik hedeflerini birlikte inceleyelim arkadaşlar. Kaç dolarlara kadar çıkabileceğini hemen birlikte bakalım.
Bunun için arkadaşlar ikinci bir Fibonacci'yi çektim. Burada da görüyorsunuz ki Fibonacci alanı yine 997 dolarlara denk gelmekte. Yani bence tam 1000 dolara emir atılmaktansa yani bu noktalar emir olarak düşünülebilir. Çünkü 1000 dolarlarda acayip bir şekilde emir bu var. Emir bulunmakta. Oraya tam çıkmayabilir arkadaşlar. Ben böyle düşünüyorum yani. Daha sonrasında baktığımız zaman iki tane 1584 dolar seviyelerini görmekteyiz. Daha ileriye yönelik hedefleri 2170 ve 2530 dolarlara kadar gitme potansiyeli olduğunu görüyoruz. Tabii ki bunlar biraz daha uzun vadeli olacaktır. Yani alıp unutacağım diyen kişiler için bu seviyeler önemli bir satım lokasyonu olabilir. Tabii ki biraz daha zaman alacaktır. Bunu tekrardan üstüne basaraktan söylemek istiyorum arkadaşlar. Peki BNB'nin olayı ne? Binance Coin arkadaşlar yakım işlemine gidiyor. Bu da arzın düşmesine sebep oluyor. Yani arz düştükçe de fiyat değerleniyor. Bunu ilk defa da yapmıyor. 15. kez yakıyor ve yakmaya devam edecekler. Onun için de Binance Coin ileriye yönelik olarak gerçekten tutulabilecek bir coinler arasında duruyor. Bakın arkadaşlar, yani 30 Nisan'da bir kere daha yakım işlemi gerçekleştirecekler. Aynı zamanda biliyorsunuz ki coinler artık Binance akıllı zincir ailesine vesaire geçiş yapıyor. Bu da yine BNB'yi güçlendiriyor. Yani dediğim gibi bence BNB uzun vadeli olarak üzmeyecek coinler arasında ama tam bu noktadan çok yüklü miktarda girilir mi derseniz de bence mantıksız. Çünkü çok yüklü miktarda girmek arkadaşlar sizi strese sokar. En azından biraz daha düzeltme beklemek lazım. Bir o düzeltmeyi görüp öyle girmek lazım. Tabii ki bu noktadan girmek istiyorsanız da bence parça parça girin. Düşüşlere karşı kendinizi koruyarak girin. Eğer ki BNB videolarının devamının gelmesini istiyorsanız videoyu beğenip kanalıma abone olarak destek olabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Görüşmek üzere.